%64, 67.4'ü evet, 32.6'sı hayır cevabı verdi. Yani memleket tek hayır ekseriyetle süreci olumluyorlar. Aslında bunun yani bizde çok böyle peşin ezberler vardır. Ya tamam hani biz bunu vatandaş destekliyor ama Karadenizliler ne düşünüyor, Ege ne düşünüyor diye baktığımızda bölgesel dağılımda da aslında ülkenin bölgelerinin birbirinden kopmadığını görüyoruz. Güneydoğu Anadolu'da 87,5 oranında bir destek var sürece. Burada da Güneydoğu'da bu desteğin çok olması normaldir. Çünkü oradaki insanların canı yanıyor, oradaki insanların sıkıntısı var. Bugün yayına gelmeden önce bir arkadaşımızla tartışıyorduk da yani bugüne kadar bölge halkı terördü, isyandı, kepenk kapatmayla uğraşırken belki bu süreç bittikten sonra çocuğunun geleceği, ona bir ev almak ve ailesinin bir gelecek kurmakla ilgili kafa yoracak. Dolayısıyla Güneydoğu halkının desteğinin çok yüksek olması gayet normal. Doğu Anadolu'da 87,5 oranında Güneydoğu halkı süreci olumlu buluyor ve destekliyor.
Bir kez daha söyleyelim, 87. Evet.
Doğu Anadolu %78, ikinci sırada Doğu Anadolu destekliyor. Aslında biraz Doğu Anadolu halkı tepkisel olarak görülür ama hani Erzurum'u baz alacak olursak hem bu bölgede bir sağduyu var, bir de Doğu Anadolu'da kısmen yine Kürt seçmen de var, yani Kars gibi, Erzurum gibi illerin bazı ilçelerinde. İkinci sırada destek Doğu Anadolu'dan geliyor. Marmara bölgesi. Marmara bölgesi artık tek başına Marmara bölgesi değildir. Bilindiği gibi aslında bütün Türkiye'yi temsil eden bir bölgedir. Yani bölgenin de zaten büyük çoğunluğunu İstanbul temsil ettiğine göre aslında Türkiye'nin mozaiği gibidir Marmara. Marmara'da %67.1 oranında sürece destek var. Aslında Marmara desteğiyle Türkiye ortalaması desteği birbirine çok yakın gözüküyor.
Evet, 67.4 Türkiye ortalaması Marmara.
Evet, İç Anadolu'da 66.4'e doğru bir iniş var. Karadeniz bölgesi 66.3, Ege'de 58.4, Akdeniz'de de 54.9 oranında bir destek var. Toplamda baktığınız zaman işte 67.4'ün dağılımı ülke geneline yayılmış ve hiçbir noktada %50'nin altına çözüm sürecine destek düşmüyor. Devamında da partilerimizin tutumu var. Yani terörün bitirilmesi ve tüm ülkede barışın sağlanması için yürütülen sürece partilerin verdiği desteğe baktığımız zaman da yine Güneydoğu seçmeni %91.6 ile BDP'li seçmen birinci noktada gözüküyor. 86.4 ile AK Partili seçmen ikinci, 73.7 ile Saadet Partili seçmen, CHP'li seçmen 41.7, MHP'li seçmen de 39.5, diğer dediğimiz yani oy kullanmayan, kararsız olan seçmen de 62.2 oranında süreci destekliyor.
Bir şeye dikkat çekebilir miyim burada?
Ha, buyurun.
Lütfen buyurun. Hangisini?
Yani mütalaa ederek gidelim ki.
Tabii tabii, evet.
Tabii, buyurun.
Şimdi bakın CHP'li seçmenle MHP'li seçmen, ekrana tekrar onu verebilirsek.
Ekranda gelsin, evet.
Hemen
Bir önceki bu grafiğe gel.
hemen aynı oranda karşı çıkıyorlar.
Evet. Hı hı.
Şimdi ben bunu baştan beri iddia ediyorum da diyorlar ki hayır, CHP seçmeni böyle davranmıyor, böyle düşünmüyor diyorlar. İşte bakın, CHP seçmeni de MHP seçmeni de aynı oranda karşı çıkıyor.
Ben bugün
58'e 60.
Onu açarız zaten ilerleyen dakikalarda.
CHP üzerine küçük bir değerlendirme yapabiliriz.
Ona daha
Mesela
Yani bunu şimdi Sonar bulsaydı
sonra girelim. Önce bir sonuçları alalım.
hı hı.
derlerdi ki Hakan kendi fikrini ispat için Sonar da böyle yapmış. Öyle bir şey olmaz da yani derlerdi.
Evet, siz hatta arkadaşım Kürşat Oğuz'a verdiğiniz röportajda Habertürk'te hafta sonu ekinde geçen ay değil mi?
Evet.
CHP'nin %70'i Birgül Ayman Güler gibi düşünüyor demiştiniz.
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı. Onu konuşuruz.
60 küsuru, hatta Birgül Ayman Güler'in lafı CHP seçmenini rahatlattı demişti.
Rahatlattı.
Ege, Akdeniz, Trakya nefes aldı demişti.
Evet, yanlış anlaşılma riskine rağmen cesaretle o sözü etmişti şeklinde.
Yani maksadını aşan bir yere gitmiş olabilir.
Evet.
İfade de şekil de ters olabilir ama seçmenini rahatlatmıştır. CHP'nin seçmen yapısını herkes eski CHP seçmeni gibi zannediyor. Değil, ilgisi yok. Geri gelirse konuşuruz yani.
Onu ilerleyen dakikalarda.
Partilerin aslında seçmenleri liderlerin tutumuna göre de tavırlarını belirliyorlar. Ben öyle zannediyorum ki yani bu sürece MHP'nin ve CHP'nin liderlerinin desteği olumlu olsa partideki taban da AK Partili, BDP'li taban gibi bir anda değişir. Evet. Bu anlamda da aslında CHP içerisindeki başlayan hani CHP tabanı çözümü destekliyor tutumu çok ters bir tutum değil. Bu liderlerin karşı olduğu halde tabanın verdiği destek. Belki de liderler olumlu baksa tabanın desteği değişebilir.
İhsan Bey, özür dilerim. Ben buna itiraz ederim.
Tabii edebilirsin.
Çünkü bu şu demektir.
Hı hı.
Milyonlarca adamı bir kişinin ağzının içine bakarak yönleniyor anlamını taşır bu ifade.
Ama parti böyle bir şeydir ya zaten.
Olmaz.
Sonuçta parti bir karar alır ve kitlesini inandırır.
Tamam da şimdi ben de şöyle algılıyorum bu sonucu.
Hı hı.
Liderler seçmenlerine bakarak hareket etmek zorunda kalıyorlar. Bunu da dikkate almak lazım.
Ama böyle büyük liderlik şudur ya, mesela memleket menfaatine gördüğü bir konuyla alakalı kendi tabanını da ikna eden liderdir. Hani konuyu faydalı görüyorsa liderlik kesinlikle.
Doğru ama o seçmeni de birisi tercüman olması lazım. Şimdi o seçmene de birisi çıkıp diyecek ki bak bu seçmen süreci desteklemiyor değil.
Hı hı.
Yöntemi, tarzı desteklemiyor. Süreci desteklemeyen olmaz yani, gördünüz yüzdeleri.
Doğrudur. Hı hı. Evet, yani hatta vatandaşa sorduğumuz zaman
Evet.
Diyorum işte.
%99'lara çıkıyor sürecin desteği. Evet. Baktığımız zaman aslında yani tabii buyurun.
Evet, o partilerden sonra NDR'e geçelim. Sonra siz aslında başka sorular da soruyorsunuz.
Yani en az destek veren MHP seçmeni %39,5'larda, CHP 41,7, 42'lerde.
Evet.
En yüksek de BDP seçmeni 91,6'da.
Ve Kürtler ve Türkler diye bir soru sordunuz mu orada?
Evet, sorduk.
Desteği. Onu da bir alalım sonra NDR'ın sonuçlarına gidelim.
Yani aynı soruyu Türk ve Kürt seçmen arasında çaprazladığımız zaman da Kürt seçmenlerin %91,7 oranında sürece desteği var. %63,2 oranında da Türk seçmenin desteği var. Yani bu Türk seçmen dediğimiz zaman aslında toplumun %95'ini oluşturuyor. Kürtler de ortalama %14-15'ini oluşturuyor.
Aslında Kürtlerin tamamına yakını sürece destek veriyor anlamına gelir. Burada da zaten hani MHP'nin, CHP'nin ve bir takım böyle daha milliyetçi kesimlerin tavrına baktığınız zaman aslında 67'ye yakın bir oran gibi. 63 burada. İşte Kürt seçmenin de katkısını korsak yine 67'ye 33 gibi bir rakam ortaya çıkmış oldu.
Evet, peki başka sorularınız da var, onları da konuşacağız ama NDR'la devam edelim.
Tabii tabii.
Faruk Bey, sizle devam edelim. Siz hangi sonuçlara vardınız efendim?
Bizim yaptığımız çalışmada da 4-10 Nisan tarihleri arasında 21 ilde toplam 3473 denekle yapılan bir çalışma.
Ne sordunuz? Evet.
Yine bir önceki sorduğumuz soruya benzer şekilde aslına bakarsanız tam olarak aynı soruyu yine vatandaşa sorduk. İlk başlanılan süreçte, daha doğrusu kamuoyunun bu süreci tartışmaya başladığı günlerde yaptığımız araştırmada %25'ler dolayında bir net destek oranı varken bugün itibarıyla evet, hayır, kısmen ve fikrim yok şekliyle <clears throat> biz aldık sonuçları. İhsan Bey'in çıkardığı sonuçlarda fikrim yok ve kısmen cevapları çıkartılarak elde edilen bulgular.
A ve B şeklinde.
<clears throat> Aynen. Dolayısıyla <clears throat> biz de evet oranı %49.5, hayır bu süreci desteklemiyorum diyenlerin oranı 30.6, kısmen diyenlerin oranı %8.3 ve fikrim yok diyenlerle beraber.